Herkese merhaba. Dentcoin'in sadece arz hesaplamasıyla önümüzdeki boğa sezonunda minimum hangi fiyatına çıkabilir, garanti satış hedefi neresi olabilir? Bunu göstermeye çalışacağım. Ocak 2021 yılında 87,5 milyar dent dolaşımda yer alıyor. Nisan 2021'de 93,6 milyar dent dolaşımda yer alıyorken de zaten en yüksek market cap'ini yaşadığı dönem olmuş. Sonrasında Ocak 2022'de 99 milyar ve bu arz sabit bir şekilde Haziran 2023 yılına kadar devam etmiş. Sonrasında zaten total supply'sine ulaşmış ve 100 milyar dent şu an günümüzde dolaşımda yer alıyor. Yani üretilmiş olan bütün dentlerin dolaşımda olduğunu söyleyebiliriz. Maksimum supply'si burada görünmüyor. Bakalım bununla alakalı CoinMarketCap'te bir değişiklik olacak mı? Normalde 100 milyar dent üretilmiş ve o da zaten dediğim gibi dolaşımda yer alıyormuş. Tablosuna bakalım. Güncel fiyatı ben bunu hazırlarken çift 0 10 21, 100 milyar dent dolaşımda, 102 milyon dolarda güncel market cap'i. En yüksek zirveyi Nisan 2021 yılında 0.02270 ile görmüş. Yani bu fiyattayken en yüksek market cap'ine ulaştığı dönem olmuş. 93.6 milyar dent varmış zaten bunu yaparken de gördüğü en yüksek market cap 2.1 milyar dolar. Şu an günümüzde bütün dent dolaşımda olduğu için 100 milyar dentin dolaşımda olması ve geçmişte gördüğü en yüksek market cap'e ulaşması için fiyatın minimum ne kadar olması gerekiyormuş? 0.0216. Tek bir hedef çıkıyor. Zaten ATH'a yakın bir hedef. Neden? Çünkü arz bakımından çok büyük bir farklar yok. 2021 yılıyla günümüze baktığımızda neredeyse birbirine yakın arz artışı söz konusu. Hemen grafik üzerinden göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi ATH'a çok yakın. Şimdi şu an Dentcoin'i alan biri boğa sezonu için en azından 0 216'yı hedeflediğinde %2005'lik bir kar gösteriyor. Yani 20 katlık bir performans görünüyor. Bu minimum boğa hedefi normalde bu hareketi yapabilecek mi? Bakalım bu yüksek kar oranına ulaşabilecek mi? Bunu da zaman gösterecek. Normalde ben bütün coinlerin dolaşımda olmasını e, sağlıklı bulmuyorum. Bunu da şöyle açıklayayım. Düşünsenize, ekip elinden gelen her şeyi yapıyor. Zaten süreç içerisinde coin piyasaya çıktıktan sonra sürekli dolaşımda da dentler arttığını düşünün coin'in arzının ve ekibin elinde de çok az bir miktar coin kaldığını hayal edin. Şimdi dolaşımda yer alan coin %90, ekibin elinde kalan %10. Sizce ekip niçin kendisini artık geliştirsin? Başkasını zengin etmek için mi? Hayır. Ekip dediğimiz şey coinlere sahip olan kişiler. Tabii ki var olan e, Adetlere bakarak kendilerine bir değer yaratmaya çalışırlar ki daha fazla para kazansınlar, coinleri daha fazla değerlensin. Ama dolaşımda %100 olup da ekibin eline de çok az bir miktar kalmışsa işte ben ondan biraz tırsarım. Neden? Demek ki derim ekip belki de doyuma ulaştı ve kendisini daha fazla geliştirmeyecek. Bu yüzden bütün coin'in dolaşıma girmesi olayına ben dikkat ederim. Özellikle uzun vade yatırımcıysanız mesela Sui'ye bakın, Arbitrum'a bakın, yeni çıkan coin'leri özellikle göz önünde bulundurun. Onların elinde şu an ekiplerinin elinde ciddi miktarda o coinlerden var. Dolayısıyla kendilerini geliştirmeleri demek daha fazla para kazanacakları anlamına gelir. Ben bunu bu şekilde yorumluyorum, bu şekilde bakıyorum. Evet, Dent ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.